Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte markete gidiyoruz ama ben çok utanıyorum. Yaz tatilindeyiz ya. Ha, bisikletle gideceğiz. Herkes bana bakar diye çok korkuyorum. Ya hem korkuyorum hem utanıyorum. Şu an yanımda 200 liram var. 60 lirasını harcama şansım var. Hadi bakalım gidelim. Ha, kapıyı kilitlesem mi? Evde zaten geri geleceğim hızlı. Hiç kimse gelmez herhalde. Ama yastık buraya ne alaka? Nereden düştü? Bu yastığı şuraya şöyle koyayım, götüreceğim. Hadi şimdi gidelim. Herkes bana bakıyor ya. Yoldan çok adam geçiyor. Hadi gidelim. Şu an kombinim böyle. Bisikletimizi aldık. Ben şöyle frenli tarafı tutayım. Ama Kur'an kursu başladı ya. İşte. O bitti. Burada çok çocuk geldi. Bütün çocuklar ne yapıyor diye bakar kesin. Hadi bakalım. Öyle. <laughs> Aa, korkuyorum. Şu yokuşu geçmem lazım. Korkuyorum. İşte utanıyorum, utanıyorum. Ben şimdi bakamıyorum arabadan yüzüme. Ben kaybetmedik onu. Altıma sıçtım. Arkadaşlar bakın burada kimle görüştüm.